Ha? Çamaşırları toplamamışsın.
E, unutmuşsun. Ama ben de bugün boş durmadım tabii.
Ciddi misin? Neler yaptın bakalım?
Sana söyleme için bir sürü güzel söz buldum.
Ciddi misin? Anne romantik gergedanım. Neler buldun bakalım he?
Soğanım.
Ha?
Kuru soğanım.
Ne biçim sözler bunlar be? Bula bula bunu mu buldun sen?
Gel bak sana ne yaptım. Gel. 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 Gel.
Gel, gel, gel.
Geç şöyle geç geç. Geç. Geç şöyle geç. Geç. Bak sana ne yaptım.
Ana! Benim heykelimi mi yaptın be? Anam! İncir oldu, yaban tavşanım benim.
Ee, evvelacığım bunu ikimiz yemekte bir güzel yeriz şöyle tepesine bir dakika. Ondan sonra parça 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 ederiz. Bunu parçaladıktan sonra sıra aslına gelecek şimdi. Ha, ne var?
He.
Şişelerimi keseceksin.
Şişe eskidendi şimdi bak. He?
Ana! Ha!
Vallahi billahi parça parça ederim onu. Doğrarım, nereye koyuyorum ben bunu
Tamam, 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 tamam.
He. Tamam sen doğru mutfağa. Hadi bakayım ütüle. Karnım acıktı da. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Hadi lan kız. Hadi kesiyorum ben de. Git. Kes. Kes.